Merhaba minik dostlar. Bugün birlikte doğanın en tatlı kahramanlarıyla tanışacağız. Hadi onların dünyasına adım atalım ve eğlenceli maceralara çıkalım, hep birlikte izleyelim. Şimdi arkanıza yaslanın ve eğlenceye hazır olun. Merhaba, onun adı Momo. Fil, dünyanın en büyük hayvanıdır ve kalpleri fethetmekte de çok ustadır. Uzun hortumu ile su içer, ağaçlardan meyve koparır. Filler, büyük kulaklarıyla serinlemeyi çok severler. Sosyal hayvanlar oldukları için aileleriyle birlikte vakit geçirirler. O kadar zeki ve sevimlidirler ki, insanlarla bile oyun oynamayı severler. Merhaba, onun adı Zuzu. Zürafa, en uzun hayvandır ve bakışlarıyla herkesi kendine hayran bırakır. Uzun boynu sayesinde ağaçların yüksek yapraklarına rahatlıkla ulaşır. Tüyleri kahverengi benekli ve çok güzeldir. Zürafalar, dost canlısı hayvanlardır ve genellikle gruplar halinde dolaşırlar. Yavaş ama zarif hareketleriyle tüm dikkatleri üzerlerine çek. Merhaba, onun adı Leo. Aslan, ormanın en cesur ve en güçlü hayvanıdır. Sarı rengi ve kabarık yelesiyle çok havalı görünür. Aslanlar genellikle aile gibi bir arada yaşarlar. Dişi aslanlar yavrularına bakarken, babalar avlanmaya çıkar. Kükreyerek sesini duyurur, ormanı titretir. Aslanların arkadaşlıkları çok özel ve eğlencelidir. Merhaba, onun adı Çizgi Dost. Çizgi Dost, siyah beyaz çizgileriyle çok dikkat çekici bir zebradır. Kendi benzersiz desenleriyle ormanın en tarz hayvanıdır. Kalemle çizilmiş gibidir zebralar, sürüler halinde yaşar ve arkadaşlarıyla birlikte dolaşmayı sever. Çizgi Dost, bu çizgilerin her zebranın kimliğini belirlediğini bilir. Aynı zamanda çok hızlı koşabilirler. Merhaba, onun adı Lili. Geyikler, ormanın güzel ve zarif hayvanlarıdır. İnce uzun bacaklarıyla çimenlerin üstünde süzülür gibi koşarlar. Erkek geyiklerin başlarında dallara benzeyen boynuzları vardır ve bu boynuzlar her yıl yenilenir. Geyikler de otçuldur. Yani onlar da bitkilerle beslenir. Onları doğada gezinirken sessizce izlerseniz, gerçekten büyüleyici görünürler. Büyüleyici bir sevimli geyik görmek ister miydiniz? Yorumlara yazın. Merhaba, onun adı Badem. Koca Badem, ormanın en tatlı ayısıdır. Kocaman ve yumuşak tüyleriyle herkesi sarılmak için çağırır. Balı çok sever ve ormanda dolaşırken sürekli yeni arkadaşlar edinir. Koca Badem, kışın uykuya yatar ve bu süreçte enerji toplar.
Siz uyumayı sever misiniz? Eğlenceli mızıkçılıklarıyla dostlarını güldürmeyi başarır. Ayılar genellikle yalnız yaşar, ancak bazen bir araya gelip oyun oynarlar. Merhaba, onun adı Pofi. Sevimli panda, siyah beyaz tüyleri ve kocaman yuvarlak göbeğiyle oldukça tatlı görünür. En sevdiği şey bambu yemek, neredeyse tüm gününü bambu kemirerek geçirir. Bir de uykuyu çok sever, öyle ki bazen ağaçlarda bile uyuyabilir. Peki sen sever misin uyumayı? Sakin, tatlı ve arkadaş canlısı bir yapıya sahip olduğu için herkes onunla oynamak ister. Sen de onunla oynamak istemez miydin? Merhaba, onun adı Zıp Zıp. Maymun, ağaçların arasında zıp zıp zıplayan küçük bir maymun. Kuyruğu uzun ve kıvrak, dallarda sallanmayı çok sever. Muzları çok seven minik maymun, onları bulduğu zaman çok mutlu olur. Peki ya sen sever misin muzu? Elleri minicik ama çok güçlüdür. Dallara sıkıca tutunur ve hızla oradan oraya atlar. Hiç yerinde durmayan bu hareketli maymun, arkadaşlarıyla oynamayı ve onları muz maceralarına katmayı çok sever. Onunla tanışan herkes minik maymunu çok sevimli bulur. Merhaba, onun adı Koko. Ağaçların arasında uyuklamayı seven tatlı bir koaladır. Gün boyu ağaç dallarında dinlenir ve en sevdiği yaprakları yer. Koalanın kocaman kulakları ve yumuşak tüyleri vardır. Adeta bir peluş oyuncak gibi. Koala sakinliğiyle tanınır ve tüm gün dalda keyif yapar. Koalayı yakından tanımak ister miydin? Ben isterdim. Merhaba, onun adı Paco. Papağan parlak renkli tüylere sahip bir papağandır. Tüyleri yeşil, kırmızı, sarı ve mavi renktedir. Bu da ona çok dikkat çekici bir görünüm verir. Papağan, duyduğu bazı kelimeleri tekrar edebilme yeteneğine sahiptir. Özellikle merhaba kelimesini söylemeyi çok sever. Ona merhaba demek ister misin? Papağanın en sevdiği aktivitelerden biri oyun oynamaktır. Küçük bir çanı gagasıyla çalarak ses çıkarabilir ve renkli toplarla oynayabilir. Bu hareketli ve sevimli halleri sayesinde çocuklar onu izlemeyi çok sever. Çünkü papağan onların yüzünü güldürmeyi başarır. Filin kocaman kulakları, zürafanın uzun boynu, aslanın güçlü kükremesi, zebranın çizgili kürkü, papağanın rengarenk tüyleri, maymunun kıvrak hareketleri, koalanın ağaca sarılışı, ayının güçlü pençeleri ve pandanın tatlı halleri, hepsi doğanın bize armağanı. Hayvan dostlarımızla dolu bu güzel dünyayı keşfetmek ne kadar da harika değil mi arkadaşlarım? Hayvanları sevelim, koruyalım ve onlara saygı gösterelim. Abone ve beğeni yapmayı unutmayalım sevgiler.